Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Minecraft Minecraft'ın yeni bölümünde arkadaşlar. Bu saatte K T iki oynuyoruz arkadaşlar. K T iki'de Among Us'tayız. Bildiğiniz ben Among Us skinimi kuşandım. Among Us skinini kuşananlar da var abicim, farklı farklı kişiler de kuşanabiliyor. Mesela e, oyun herhangi birisiyle karşılaşabiliriz. Bir üzere bunun e, modları falan var arkadaşlar ve bunun için e, özel böyle e, e, Among Us'ta böyle bir şey yok. <laughs> Neyse. Hani onun için özel şeyler var, hani böyle dünyalar falan var arkadaşlar. Onun için de serverlar falan da var. Bilmiyorum, tam emin değilim ama maalesef ki M C P'de öyle bir şey yok abicim. Öyle bir dünya falan yok yani M C P'de. O dünyayı unutun arkadaşlar. Siz yalan dolan onlar. Beni lütfen kovalamayı bırakın usta artık. Beni lütfen artık kovalamayı bırakın. Herkes, sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Hmm. Evet dostum. Bu bir dakika, burada birisi ölmüş. Bu zemin zeminden yapılmış. Abi bak sende var bir şeylik diyecektim ki. Bu ne abi? Ya kimse kuşanmadı mı bunu? Herkes kuşanıyordu neredeyse. Bunlar kanat almış usta. Aynen. Bu kanatlarda herkes var aslan. Hemen şunlara bakalım. Aynen, birisi bize burada doksan dokuz seviye arkadaşlar. Ben de on dokuz seviyeyim. Nerede hiç girmiyorum çünkü hiç kasmıyorum arkadaşlar ben de valla. Neyse, sıkıntı değil, hemen hızlı bir şekilde diğer partimize böyle de geçtik. İnşallah katil olurum çünkü zaten şerif falan, ha, dedektif falan Among Us'ta yoktu abi. Ve hani fazla iyi oynayamıyorum çünkü şey yani ne bileyim fazla iyi oynayamadığım için fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Bakalım e, inşallah katili görebiliriz ve okey'i alıp onu öldürebiliriz şu an abi. Birisi ölmüş. Hızlı. Çok hızlı hatta. Kanki ben o zaman şunları şunları alayım. Kasayım. Sal bana. Salmazsam ben kendim alırım. Ve her şeyi sağ üstte taşımış. Birazcık iyi olmuş. En azından şu orta kısmı yani açık bir alan olmuş. Abicim aynen. Hemen şöyle şunu alalım. Bak. Kılıcı çekip vuracaksın değil mi bana? Kılıcı çek vur bana. Değil mi? Oo. Aynen abicim. Şöyle gidelim o zaman. Ee, abicim niye ilk başta kimse kuşanmadı? Kuşananlar vardı ama ya. Neden böyle oldu ki şimdi bu el? Hemen şöyle gidelim. Ee, senden oldu beş tane abi. Tamamdır. Tamamdır. Dediğim üzere arkadaşlar aslında böyle K T iki'm girip normal Among Us şey çekmeyecektim. Yani K T iki'nin Among Us zaten aynı abi, bildiğiniz her şey aynı. Sadece burada görev yapmıyoruz. Coin kasıp katil öldürmeye çalışıyoruz. Among Us'ta öyle bir şey yok. Görev yapıp kazanmaya çalışıyoruz. Burada coin kasıp şey, şey alıp katil öldürmeye çalışıyoruz. Tek şeyimiz bu. Yani birbirlerine aşırı benziyor. Aşırı fazla benziyorlar abicim. Benziyorlar. Beni kovalamayı bırak artık. Ee, burada başka bir şey yok mu? yedi tane oldu bende.
Tamamdır. Bir dakika, sen ciddi misin abi? Hoppala. Şurada gördüm bir tane, aldılar onu. Hayır, şunu alma. Onu da aldılar. Hayır, onu alma. Onu aldılar. Bari şunu almayın kardeşim. Tamamdır. Ee, bunlar çok sıkıntı abi. Buralarda gezmek gerçekten çok sıkıntı. Usta iki tane daha lazım. Hatta bir dakika. Şu an bir tane daha lazım sanırım. Abi bir tane lazım sadece. Lütfen salar mısınız bir tane bana ya? Hayır, kimse alması aldım. Tamamdır abi. Şimdi e, katil hala hiç kimseyi öldürmemiş arkadaşlar. Neden öldürmedi katilcim benim? Hemen abicim e, tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Sanki Among Us'ta da böyle görev bitirdiğinizi düşünebilirsiniz arkadaşlar şu an. Sanki Among Us'ta şu an görevinizi bitirdiniz. Boş boş geziyorsunuz. E, Security odasına falan gidiyorsunuz. Katili öldürmeye çalışıyorsunuz abicim. Biz de şu an öyle olduk. Coin'imizi kastık şu an. Boş boş etrafta geziyoruz. Hoppala selam. Oo. Merhaba dostum. Ve game over abi. Katil kimmiş acaba? Katil kim? Çok şey olmadı ama tuhaf olmamış böyle. Kardeşim katil kim acaba? Evet. Aynen, sonunda bu çıktı. Cidden Team Murderer ve kaç kill, yani hiç mi kill almamış şu an bu adam? Çok tuhaf abi. Hiç kill almamış adam neredeyse. Hemen hızlı bir şey diğer partimize geçelim. Şu an gördüğünüz üzere part kesimi yapmıyorum abi. Çünkü bana adam akıllı bir kayıt aman adam akıllı bir kayıt programı artı montaj programı gerek arkadaşlar şu an. Çünkü eğer ben bu videoya montaj yaparsam videonun kalitesi düşüyor abi. Yani altmış F P S direkt ben gidiyor ve çok kalitesiz oluyor. Zaten benim bildiğiniz üzere çentik ekran sorunum var. Ve şu an buraya kadar izleyenler arkadaşlar bakın. Buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına on dokuz yazabilir mi? on dokuz yazanın yorumuna kalp atacağım. Ne, burası değişmiş. Evet, bunu yeni fark ediyorum. Burası değişmiş abicim. on dokuz yazın yorumuza kalp atacağım arkadaşlar. Yine innocent olduk abicim. Tamamdır. Klasik olarak zaten şaşırmadım aslında o kadar da. Hoppala, ben, ben konumu unuttum abi. Ben şu an konumu unuttum. Bu hiç olmadı. Şöyle de gidelim abicim. Şunları alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve dediğim gibi arkadaşlar, hani ben eğer bu videoyu montajlarsam videonun kalitesi çok pis düşecek ve zaten benim bildiğiniz üzere çentik ekran sorunum var. Hani normal izleyenler videoyu çok e, büyütmesi gerekiyor, şey olması gerekiyor. Birazcık videonun kalitesi düşüyor abi. Hatta birazcık değil, direkt videonun kalitesi berbat oluyor, düşüyor abi. Yani o nedenden dolayı adam akıllı bir montaj uygulamasına geçmek istiyorum ama mobilde var mı bilmiyorum abi. Mobilde sanırım yok diye biliyorum. Ben montaj şey video çekme uygulamamda o kadar iyi bir şey değil zaten. Şu an oyundaki sesi almıyor. Ben zaten şu an tek mikrofon bağladığım için de alamaz sesi bile. Abi.
Ben bir saniye, o adam beni kovalamaya çalışırken ben o adamın niye üstüne koşmaya çalıştım daha yeni. Hayır, adam bana geliyor, ben adama gidiyorum. Öyle değişik bir şey yapmaya çalıştım. Neden yaptım ben de bilmiyorum usta. Hemen o iyi partlar hızlı geçiyor. Ee, abi be. Yanlışlıkla buradan buraya almıştım da burada kasmıştım ben. O zaman da tabii iki seviye falan artmıştım bir günde. Yani bir saatte falan neredeyse, çok iyi. Ha bak burada tam e, şey olmak değil mi? Katil olmalık bir yer değil mi abi? Hadi ver bakayım oradan bir katil. Evet yine. Evet evet abi, şaşırmadım şaşırmadım şaşırmadım. Neden mi? Çünkü videodayım abicim. Videoda olduğum için ne katil olacağım ne adam akıllı şerif olacağım ustaşım. İlk el şerif olduk. Maske şerifliğinin, şerifliğinin iki saniye tadını çıkartamadım arkadaşlar şu an. Hemen şöyle bir gideyim. Hoppala. Telefonun sürekli şöyle şurasını açılması beni gerçekten çok rahatsız ediyor abi. Ben sana şöyle göstereyim bir de. Açamadım abi. Bak tamamdır. Bunun olmaması çok rahatsız ediyor beni. Sal onu bana. Steve kardeş, Steve kardeş. Seni ben takip edeceğim. Bak. Bak yanlış yapıyorsun sen şu an. on iki kişi kalmış. Oo. Oo. O adamın tipini ben aldım. O adamın tipini ben aldım abi. Ama bana lazım olan şeylerden birisi yay. Yay lazım, yay lazım, yay lazım. Oo. O adam bizi yakalamaması lazım. O adam çok sıkıntı şu an çünkü. Adam manyak gibi bir şey abi. Değil, adam manyak çıktı. Hemen şunu alacağız şöyle. Tamamdır abicim. Şuradan da şunu alacağız. Şu an sanki görev yapıyoruz gibi arkadaşlar bence. Ya, ya lütfen koşması geçtirmesin artık. Neden sürekli koşması kesiliyor bunun? Hop, bak. Ay, alamadım seni sanırım. Tamamdır. Hoppala, burada varmışlar. Çünkü burada adam öldü. Çünkü muhtemelen yoktur diyecektim ki varmış abi. Tamamdır. Şunu nasıl alamadım ben? dokuz tane. Hayır abi. Eğer ki az daha sana ölürsem diyecektim. Kanser olacağım diyecektim abi. Bu ne böyle? Tebrik ederim. Yani kılıcı alıp ortada böyle direkt ben herkesi kovalaman gerçekten güzel bir şeydi. Hani çok proluk göstergesiydi. Buradan sana bir buradan bir alkış sesi istiyorum abicim. Bir alkış sesi gelebilir mi buradan? Hoppala, şu an eklemişimdir büyük ihtimalle. YouTube üzerinden eklemişimdir abi. İnşallah eklemişimdir arkadaşlar. <laughs> Tamamdır. Hemen hızlı şekilde diğer partimize geçelim biz de. Ya normalde ben buralar aslında ne yapmak istiyorum? Ee, kesmek istiyorum ve hani böyle ses efekti eklemek istiyorum mesela bazı yerlerde. Hani alkış ses efekti istiyorum ya. Bunun ses efektini ben ekleyemiyorum abi. Hani e, mesela bunu yükleyeceğim abi. Sonra ben ses efektini ekleyeceğim. Ben bunu yapamıyorum işte. Yani sadece program bana kendi ses efektlerini falan veriyor. Onlar da böyle sak sak tuhaf tuhaf sesler böyle. Ve me falan gibi şeyler sesler arkadaşlar. Yani öyle bir ses yok tabii ki de de. Hani öyle tuhaf tuhaf işe yaramayacak ses efektleri var. Bana normal üç saniyelik ses efekti eklemek istiyor.
Abi yazamadım. Not me, ben değilim. <laughs> Hadi bakalım. Adamlar birisi Red Saz yazmış. Ben değilim kardeşim be. Hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Bunu alalım. O yüzden arkadaşlar ben de şu an bunları kesmiyorum. Öyle de çok sıkıcı oluyor. Selam. Yok be kardeşim, ne imposterı. Hoppala şöyle bir gidelim. Sürekli koşmam kesiliyor. Korktum be. Şu an cidden çok korktum. Ne, sen kılıç mı aldın eline? Adam eline bir şey aldı gibi değil mi ama? Sanki o star şeylerinden var mı arkadaşlar? Şunlardan hani böyle kılıcı uzağa atıyor. Sanırım onu eline aldı. Çünkü eline aldıysa fark edilebiliyor. Abi ben seni gözüme taktım. Ben seni attım cebime. Büyük ihtimalle sen katil çıkacaksın diye geliyor. Abi tamamdır tamamdır abi. Hoppala şöyle gidelim bir de biz. Burada hiçbir şey yok mu? Niye her yerde bu kadar adam var? Dostum herkes nerede? Sen sen oturdun. Sen oturdun zannettim oraya. Usta bir saniye de. Sen buradasın. Selam. Selam. Bu, bu bunda olmuyordu. Ee, hayır lütfen kılıcı çekip beni öldürme. Ve senin üstündeki şey benim kafama benzemiyor mu ama? Ya ben lütfenim abi. Kılıcı çekip lütfen öldürmedim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla böyle videonun gelmesini abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı gerçekten sıkıcı video olduğunu düşünüyorum. Şu an kayıt programı arıyorum. Kaç gündür bakın. Sürekli değişik değişik programdan geliyorum ama herkes çok daha programlar ve montajlama uygulamaları. Ve zaten son günlerde birazcık şey olmadığım için video sayısını azaltmıştım arkadaşlar. Neyse bugün de bu kadar olsun. Daha yani iyi videolara gelmeye çalışacağım ve yakın zamanda yine kanalıma olsa bağlayacağım abicim. Çünkü sadece O T G kablosu lazım bana, her şeyi hallettim tekrar. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.